Hayatınızla ilgili çok radikal bir karar aldınız. İzleyicilerimizin bazıları sizi tanımıyor olabilirler. Ee, Berrin hocamız tabii e, çok değerli bir kadın yazar, aynı zamanda bir akademisyen, profesör kendisi ve e, uzun yıllardır.
Yok.
Değil misiniz? Ben neyse hep sizi bir...
Orada bir düzeltelim. Hayır, hayır. Ben doktoramı tamamlayamadım. Akademinin arka kapısından mezunum.
Hay Allah, o
Öğretim görevlisi olarak çalıştım.
Sosyal, şey, sosyal medyada sahte diplomaların havada uçuştuğu bir Türkiye'de benim gönlümün profesörüsünüz hocam, öyle söyleyeyim sizi. Berrin hocam, e, Berrin hocam uzun yıllar e, biz tabii mütedeyyin mahallenin e, bir ferdidir.
Teşekkürler.
Hala da öyledir. İnanç dünyası kendine özeldir, kendine özgüdür.
Evet.
Oralara girmeyiz, karışmayız, sormayız ama radikal bir eylemle başörtüsünü çıkartmaya karar verdi ve çıkarttı. Neden böyle bir eylem yaptığınızı bir kere daha sizi ilk defa tanıyan izleyiciler...
Neden yaptım böyle bir eylem? Aslında ülke olarak...
Dinliyorum.
Pardon.
Sizi dinliyorum hocam.
Ülke olarak e, bugün C H P'ye yapılanlar, daha önce İ B B operasyonlarıyla birlikte falan düşündüğümüzde ülke olarak hiçbir konu diğerinden bağımsız değil. İktidarın yaptığı şey bir yandan siyasi muhaliflerine e, rehin almak e, veya sindirmek, diğer yandan da toplumu sindirmek. Bu toplumu sindirme işini de Diyanet eliyle yapıyor. Toplumu be- belirli, dar kalıplı bir din yorumuna e, hapsetmek gibi bir niyet var ortada. Diyanet bunu yapıyor. Ali Erbaş bu konuda çok başarılı oldu. İktidarın tüm e, talimatlarını harfiyen yerine getirmiş bir Diyanet İşleri Başkanı olarak çıktı karşımıza. E, bu gidiş bir rövanşist gidiş olarak göründü bana. Yani bazı e, geçmişte nasıl toplumda, çarşıda, pazarda kadınların başörtüsüne karışılmazdı ama kamusal alanda kadınların çalışması engellenirdi. seksen ikiden sonra e, üniversite öğrencileri için de bu engel getirildi. E, ve A K P döneminde başörtüsü yasakları kalktıktan sonra adım adım ilerleyen bir e, kamuda dinileşme politikası gördük. Yavaş yavaş ilerledi. Suyu yavaş yavaş ısıttılar. Kurbağa hemen fırlayıp çıkmasın dediler. Ve günümüzde artık bu suyun kaynama zamanının çok yaklaştığını düşündüm ben. Çünkü kamusal yapılarda özellikle işte kısa, e, şey, şeffaf e, kıyafetler asla en temel ahlaki kurallara bile uymaz gibi bir açıklama yapıldı. Bu açıklamadan sonra da e, tabii bunun yanı sıra Diyanet zaten çok öteden beri kadın haklarına muhalefet ediyordu. E, kadın haklarına muhalefet edebilmek için ne yapıyordu? Özellikle laiklik ilkesinin hiç yokmuş gibi, laiklik ilkesi diye bir şey bu ülkede hiç yokmuş gibi, e, laik hukuk yokmuş gibi sadece dini hukuk argümanlarıyla konuşuyordu. Diyanet'in Kendi özel kanunu aslında devletin, laik devletin hukukuna uymasını gerektiren bir kanun. Yani iktidar nasıl anayasayı tanımıyor, e, meclis başkanı nasıl meclis iç tüzüğüne aykırı uygulamalar yapabiliyor, Diyanet de kendi özel kanununa aykırı uygulamalar yapıyordu. Ama şu da oldu, e, Diyanet'in kanunu e, yirmi küsur yıllık A K P iktidarında yanlış hatırlamıyorsam dört kere değiştirildi. Dört kere yeni şeyler yapıldı, çıkarıldı. En sonunda ne yapıldı? Ee, Adalet Akademisi kuruldu. Adalet, pardon, Diyanet Akademisi kuruldu. Diyanet artık eğitim alanında da etkin bir kurum haline getirildi. Aslında dediler ki kendi personelimizi yetiştireceğiz biz burada. Orada kanunda baktık ki ilahiyat dışı kaynaklardan da öğrenci alacağız dediler. Ne oluyor ilahiyat dışı kaynaklar? Aslında merdiven altı medreselerden alacaklar demektir. Tarikat cemaatlerden alacaklar demektir. E, bu da yetmedi. Bir de işte Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de Diyanet İşleri'yle çok rahat bir şey. E, protokoller, protokoller, ÇEDES projeleri, o da yetmedi. Okullarda ayrıca imamların, müezzinlerin görevlendirilmesi üzerine protokoller yaptılar falan. Yani bir ahtapottan bahsediliyordu ya, biz o ahtapotun kolları arasında sıkılmaktayız. Buradan nasıl kurtulabiliriz? Hep birlikte, hep birlikte kurtulabiliriz buradan ve konuların hiçbiri diğerinden bağımsız değil. Şunu da söylemek istiyorum ben sorunun dışında. Ee, dün e, bu sabah yayına giren bir basın açıklaması yaptık. Bu sabah yayına giren bu basın açıklamasında Cuma günü mecliste yapılan Filistin oturumu sonrasında kabul edilen tezkereye bir reddiye yaptık bir grup. Ee, basında yayınlandı, görmüş olabilirsiniz, bilemiyorum. Tabii ki bu gündemde her şey o kadar çok gözden kaçıyor ki ona da bir şey diyemem.
Doğru. Doğru.
Biz bu basın açıklamasıyla iktidarın Filistin konusunda yirmi iki aydır, özellikle Gazze'deki soykırım suçu açısından söyleyelim, yirmi iki aydır tamamen e, göstermelik tepkiler verdiğini, hiçbir suya sabuna dokunmadan, ciddi, somut öneriler ve politikalar geliştirmeden e, yarı sessizlikle, özellikle de Trump'ın İsrail desteği karşısında Trump'ın hışmını çekmemek için mümkün mertebe üstü kapalı sözlerle Filistin ve Gazze desteği verildiğini gördük. Bunu e, Muhalefet partileri e, C H P davet etmişti meclisi. C H P'nin daveti e, daha sonra sanki iktidarın daveti şekline dönüştü. Önce bütün partiler C H P'nin davetine katıldılar ama ondan sonra iktidar ön aldı ve çıkan tezkere metninde baktığımız zaman benim ilk aklıma gelen, okurken ilk aklıma gelen bu Dışişleri Bakanlığı'nın kaleminden çıkmış diye düşündürdüm. Ee, gerçekten somut bir öneri getirmiyor, somut tedbirler almıyor, ticareti kesme e, veya ikili anlaşmalara son verme gibi. Bütün dünyanın yapması gereken şey bu. İsrail bu soykırımı ancak bu şekilde durdurur ama dünya yapmıyor, halklar yapıyor. Mecliste ne gördük? Mecliste herkes gerçekten çok değerli konuşmalar yaptı, konuşmacıların hepsi. Bazıları en güzel, alıp elimize bayrak gibi gezdirebileceğimiz konuşmalar yaptılar. Ama sonuçta ne gördük? O hiçbir somut öneri getirmeyen, hiçbir somut tedbir ve yükümlülük getirmeyen tezkere e, Numan Kurtulmuş'un ifadesiyle ittifaken kabul edildi. Aa, yani o konuşmalarla bu tezkere metni birbirine hiç uymuyor. Buradan şunu anladık. Muhalefet, kızıyoruz muhalefete. İktidarın bu yüzeysel, kozmetik e, tedbirlerine meşruiyet yarattılar. Onun için bütün muhalefete, ayrımsız bütün muhalefete e, biz artık bu tezkereden e, desteğinizi çekin diyoruz. E, ve iktidara da ikili anlaşmaları askıya almasını, e, hava e, ulaşımını kesmesini teklif ediyoruz. Bunları yapmak gerekiyor. Gemilerin limanlardan İsrail'e giden gelen gemilerin engellenmesini istiyoruz vesaire. Bu gerçek tedbirler alınmadığı sürece yapılan e, sözler sadece toplumun gazını almak ve e, dünyadaki büyük güçleri kızdırmadan yavaşça sanki karşıymış gibi durmak şeklinde bir hareket. Muhalefet orada iktidarı meşrulaştırdı. Ama bakın iktidar planlarını hiç değiştirmiyor. Bugün C H P'yi muhalefetin e, en büyük partisini, iktidar alternatifi olan partisini İstanbul İl Kongresi'ni iptal ettirerek biraz daha sindirmeye çalışıyor. Bir yandan toplumu sindiriyor, bir yandan sivil toplumu sindiriyor, bir yandan hukukçuları sindiriyor, bir yandan da kadınların ensesinde boza pişiriyor. Bütün laik hukuktan kaynaklı haklarımızı, İslam'a aykırı olmayan haklarımızı kullanmamızı engellemek için de Diyaneti kullanıyor. Şimdi Ali Erbaş'ın görev süresi sona ermek üzere.
Doğru.
Bakalım yerine gelecek olan kişi ne yapacak? Ama mesele şu ki bu bir iktidar politikası. Kurumların kendi iradeleriyle değil, E, yukarıdan gelen talimatla hareket edip yön aldıklarını görüyoruz. Yargı da buna dahil görünüyor maalesef. Bilmiyorum, çok mu uzattım?
Yo, hayır, durum tam olarak da bu. Bu filo şimdi yola çıktı biliyorsunuz. Bu filonun içerisinde bazı e, milletvekilleri var.
Evet.
Gelecek Partisi'nden Sema Silkin Ün var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Necati Çalışkan var. E, yani siz şunu söylüyorsunuz. İsrail-Filistin tezkeresi ve özel oturumu üzerinden aslında şunu hatırlatıyorsunuz. Hepimize diyorsunuz ki ya samimi olun. Yani eğer gerçekten de Filistin davasında bir pozisyonunuz varsa o zaman diyorsunuz mesela ticaret yapmayın ya da e, Filistin davasıyla ilgili size eylem yapmış, protesto eylemi yapmış, slogan atmış olan insanları e, örneğin tutuklu yargılamayın, gözaltına almayın.
Güzel.
Geçmişte böyle, evet değil mi? Bunlar da oldu.
Tabii, tabii.
Sumut. Şimdi aynı şeyi
Hep var, hep var. Biz evet, şöyle diyoruz bir de, yani muhalefetin samimiyet, e, sorunu olduğunu zannetmiyoruz. Ama siyasette bir arka kapı diplomasi, o kürsünün arkasındaki odada neler dönüyorsa orada şeffaflık yok ve si-, e, iktidarın, e, tuzağına düştüklerini düşünüyorum. İktidarın tuzağına düşüyorlar. E, bu kandırılma meselesi aslında tabii başkalarına aitti ama muhalefet de şu anda çok kolay işte M İ T'ten, dışişlerinden falan kendilerine yapılan, e, bilgilendirmeler doğrultusunda ikna olabiliyorlar galiba. Dış politikada bir sorun olduğunda, bir çatışma, e, veya başka krizler olduğunda bir bayrak açılır bilirsiniz. Milliyetçilik ve militarizm bayrağı açılır. İşte muhalefet partileri o milliyetçilik, militarizm bayrağının altında toplandılar o tezkereye oy verirken. Bunu yapmayın diyoruz. Siz onu ne kadar yaparsanız yapın, iktidarın bu kozmetik politikalarını meşrulaştırdığınız halde size yargı eliyle saldırılar devam ediyor.
Anladım. Peki.
Yani iktidarla bir uz-, uzlaşma, ortaklaşma işi yapamazsınız. Onların kusurlarını açığa çıkaracak bir siyaset yöntemi mecliste yürütmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bu gemide, bu filoda bu isimlerin olduğunu da hatırlatalım Türk siyasetinden. Şimdi ben meseleyi yine kadın konusuna getirmek istiyorum. Çünkü bazı gelişmeler var. Her gün bir kadın öldürülüyor bu ülkede. Sizin de buna ne kadar e, üzüldüğünüzü, kahrolduğunuzu hatta gayet iyi biliyorum.
Maalesef.
Bununla ilgili defalarca açıklamalar yaptınız. Siz iki yüzlü bir ahlak ve iki yüzlü bir hukuk istemediğinizi ifade ediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim nasıl ki yirmi sekiz Şubat süreçlerinde başımı kapatmak hakkım idiyse ve bu bana helal idiyse, bugün de gene Diyanet'in hutbelerine laiklik ilkesini yok sayan ve benim kararlarımı benim irademden alarak başka bir e, kamu e, görevlisine veren kafa yapısına da itiraz ediyorum dediniz ve başınızı açtınız. Bugün de Emine Yücel isimli bir kadın, bilemiyorum sizden ilham alarak mı ama şöyle bir eylem gerçekleştirdi.
Evet.
Görmediyseniz bir videosunu izlemek isterim. Sonra bir sorum olacak Berrin Hocam. Şöyle.
Tabii.
Herkese merhaba diyerek eylemimi gerçekleştirmek istiyorum.
Bu eylemi geçen yıl sokak hayvanlarına katliam yasası çıkarıldığında yapmak istemiştim. Fakat, e, büyük bir miting hazırlanamadı ve böyle bir, e, eylemi de ben gerçekleştiremedim. Fakat geçen yıla kadar bu şekildeydim. Sonrasında bone kullanarak, e, e, bir yenilenme yapmıştım. Bugün de artık tamamen bırakıyorum. E, tepkisel olarak bırakıyorum, e, başörtüsünü. E, çünkü
Şimdi Ayşe Baykal bugün Oda T V'de bir yazı yazmış. Diyor ki bu yüzden de başörtüsü bırakılmaz. Yani ben tabii başörtüsü takan ve takmayan herkese saygı duyuyorum ama böyle bir eylem benim yüreğime, e, ve benim itikatıma uygun olmadı, e, diyor Ayşe Baykal ve tartışmayı başka bir noktaya getirdi. Ben de başka bir noktaya daha getireceğim. Gördünüz mü bilmiyorum. Bu sefer pendulumun öbür tarafına gidelim. Erzurumlu Manifest dinleyicileri sizi seviyoruz demişler. Manifest bir kız grubu biliyorsunuz. Nasıl dünyada boy gruplar varsa, yani genç ergen erkeklerin, e, orkestraları varsa kızların da var. Hepsi bunlardan biriydi. Bu Victoria Beckham vardı, hatırlar mısınız, futbolcu, e, şeyin eşi.
Evet.
Onların böyle bir grubu vardı. Kıyafetleri Erzurum'a uygun bulunmamış. Erzurum'a. Yani Erzurum ahalisine uygun bulunmamış kıyafetler de bu arada bunlar.
<chuckles>
Ve dolayısıyla Erzurum Belediyesi, evet kıyafetler bunlar. Bunlar uygun bulunmamış Erzurum'a ve Erzurum Belediyesi konseri iptal ettirmiş. Bunun üzerine tweetler paylaşılıyor.
Evet.
Ee, Erzurumlu Manifest dinleyicileri biz sizi seviyoruz diye yazmışlar. Berrin Hocam, biz ne yaşıyoruz? Yani, e, şimdi ne gerek var bütün bunlara? Yani neden kadınlar kendi bireyselliklerini, özgürlüklerini ve iradelerini bu ülkede sürekli bir tartışma masasında, siyasetin masalarında neredeyse bir şey gibi, bir oyuncak gibi buluyorlar? Yani, e, biz bunu neden yaşıyoruz? Hem Emine Yücel'le ilgili, hem Manifest'le ilgili, hem sürekli öldürülen kadınlarla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir durum var. Bizim din anlayışımızda e, bir kırılma zamanı yaşıyoruz. E, kırılma anı içinden geçiyoruz. Çünkü iktidar bir teopolitik inşa sürecinde. Dine dayalı bir politika inşa ediyor iktidar ve Diyanet de buna uyum sağlıyor. E, tabii ki Diyanet'in hutbelerinde yaptığı açıklamalar, o binlerce, yüz bine yakın camide yapılan açıklamalar, yüzde doksan beşinden fazlası erkek olan e, cemaate gidiyor ve onlar kadınlara, kadınlar üzerine daha doğrusu kendilerinde hüküm verme hakkı görüyorlar. Artık iktidar kışkırtıyor, göreve davet ediyor erkekleri. Evindeki kadına, sokaktaki kadına, işte manifest e, grubuna, herkese e, gerek iktidar mensubu olsun, gerek sıradan erkek olsun. Diyanet'in bu hutbelerini e, canı gönülden benimseyen erkekler kadınlar üzerinde hüküm kurma hakkına sahip olduklarını düşünüyorlar. Yani bir erkek tahakkümü. Bu aslında Diyanet'in e, din yorumlarına, farklı din yorumlarına kapalı olmasıyla da ilişkili.
E, kadın özgürlükçü din yorumları var. E, yani düşünün, İslam'da ve diğer bütün dinlerde de çok sayıda mezhep vardır. Bu mezheplerin her biri dinin yorumlanma biçimleridir. Farklı yorumlar hep vardır ve hiçbir yorum diğer yorumu, e, inanca göre, e, İslam geleneğine göre naksetmez, ortadan kaldırmaz. Herkes kendi yorumunu yapar ve inananlar ona göre yolunu seçer. Ama Diyanet bunu yapmıyor. Örneğin nasıl başlamıştı? Bir meal yasağı zinciri başlattı, değil mi?
Evet.
Listenin kırka yakın olduğu söyleniyor. Mustafa İslamoğlu'ndan Mustafa Öztürk'e, Ali İhsan Eli Açık'tan, e, daha başka pek çok, e, meale, bilemiyorum artık, e, Hüseyin Atay'ın mealine bile gelirler mi? O bile olabilir, e, rahmetlinin. Ama, e, şu var, başka bakış açılarına izin vermemek demek, selefi, cihatçı yorumlardan başkasına bu ülkede yer tanımak istemediği anlamına geliyor. Selefi cihatçı yorumlardan başkasına yer tanımak istemediğini, bunu da iktidarın politikasıyla uyumlu olduğunu neye göre söyleyebiliriz? Ee, Suriye'de, e, yıllar öncesinde ilk olarak, e, IŞİD, e, karşısında tepki vermedi, Kobani'ye girip savunma yapmadı. Onun dışında da bütün, e, IŞİD'le bağlantılı yakın olan grupları destekledi ve Suriye Milli Ordusu kurdu. Bugün de gene cihatçı o Suriye Milli Ordusu'na yakın olan gruplardan birinin yöneticisini, e, Suriye'nin başına getirdiler ve bizim ülkede bunları destekliyor. Yani buradan şuna gelelim. Bizim ülkemizde din anlayışı değiştirilmek isteniyor. Benim ilk kızdığım şey de haya, edep, fıtrat gibi devasa kavramlar hakikaten İslam dininde is-, e, İslami düşüncenin felsefesi sayılabilecek kadar derinlikli kavramlar bunlar. Ama ne yaptı? Bedene indirgedi. Daralttı. Bütün bir Müslümanların düşünce dünyasını daraltıyor. Düşünce dünyasını, zihnini daraltıyor. Ee, bu o, kabul edilemez bir durum. Buna itiraz etmek şart. Ee, İslam dünyasında başka kırılmalar da yaşandı belli zamanlarda. Bugün de Diyanet eliyle bu kırılma yaşanıyor ve biz tek tipleşiyoruz. Tek tipleştirilmek isteniyor İslam düşüncesi. İnanan insanlar olarak, e, bunun farkına varmak durumunda olduğumuzu düşündüm ve onun için ben açtım. Ayşe Baykal'dan söz ettin. Ayşe Baykal evet be-, beni de destekledi kendi eleştirilerini de yaparak.
Çok büyük bir saygıyla ve memnuniyetle kabul ediyorum elbette eleştirilerine de. Görüş farklılıkları elbette olacak. Ee, Emine Yüksel'i tanımıyorum. Ben ilk defa o, e, şeyde görmüştüm, yayınlandığı zaman görmüştüm.
Evet, Emine Yücel. Emine Yücel galiba ismi. Evet, ben de tanıyorum.
Yücel mi? Ha, ben Yüksel gibi kaldı aklımda.
Bir de böyle genç kızlar var.
Evet.
Bilmiyorum bunları ben yani teyitli olduğunu düşünüyorum.
Olabilir.
Gerçek insanlar olduğunu düşünüyorum. Genç kızlar arasında da
Tabii tabii gerçek insan belli.
Onu
Ee, o çok belli. Yani gerekçelerini açıklaması falan. Gerekçelerine de katılırız, katılmayız. Onlar ayrı mesele. Ama bir politik duruş olarak teopolitik inşa sürecindeki iktidara başörtüsüyle karşı durmak, başörtüsüyle onu ikaz etmek önemli bir gelişmedir.
Aynen, bizi
Ben Emine Yücel'i de kutluyorum bu arada. Ee, şunu söyleyeyim, bizim ülkemizde her alanda olan şeyler en çok toplumun kılcal damarlarına Diyanet tarafından ulaştırıldığı için, e, sessizlikle kabul edilebiliyor.
<unintelligible>
Diyanet böyle bir işlev yürütüyor. Bu işlevin karşısında Diyanet'in politikalarına, yaptıklarına ve söylediklerine karşı durmak, e, mecburiyetimiz var. Bunun dini olarak açıklanamayacak şekilde, e, hem hukukla hem, e, toplumsal düzenle ilişkisini kurmak zorundayız. E, din yorumlarına da, e, şunu görüyorum ben inançlı bir Müslüman olarak. İslam dini laiklik ilkesiyle çelişmez, çatışmaz. Çünkü İslam dininde ruhbanlık yasaktır.
Doğru.
Laiklik de ruhbanlığın olmasını engeller. Din, düşünce, inanç, ibadet özgürlüklerinin en kolay yaşanabileceği eşitlikçi ve demokratik bir düzen oluşturmak için temel zemin halindedir laiklik ilkesi. Bütün bunlar için temel zemindir. Ee, ama Diyanet'in bunlarla kavgası var. Bizim bu meselede, e, yani muhalefet, toplumsal muhalefet, sivil toplum, e, dinine sahip çıkmak isteyen dindarlar. Dinimiz elden gidiyor diyeceğim ben şimdi yani. Eski Osmanlı'da din elden gidiyor diye ayaklanan gruplar vardı ya. Bizim bu diyanet aynı o grupların zihniyetinde olmasına rağmen dini tamamen ters yüz ederek anlatıyor insanlara. En son nihayet baltayı taşa vurdu. Ee, kadınların miras hakkına, kul hakkına girmek dedi, eşit miras hakkına asla doğru değil, asla. Ee, çünkü Kur'an'da ilgili ayette mirasın eşit bölüşümünü yasaklayan bir şey yok. O günün toplumsal düzenine uygun bir bölüşüm yapılmış, pardon, ama, e, o günün toplumsal bölüşümü bugünün toplumsal bölüşümüne uymaz. Çünkü İslam aile hukukunda örfe de yer vardır. Örf dediğimiz yerel hukuk.
Yerel hukuk nedir bizim bugün yerel hukukumuz? Laik medeni yasadır. Bunun hiçbir ötesine, Allah da buna yerel hukuka yer tanıyor. Ee, toplum da bu düzeni benimsemiş, kadınlar da bunu istiyor. A K P'li kadınların hiçbirisi de erkek kardeşlerinin yarısı kadar almak istemezler mirası. Asla. Dolayısıyla e, bu son hutbesinde kadın üç e, haftalık bir seri olarak kadın karşıtı hutbeler yayınladı. Bu son hutbesinde ise ne yaptı? Baltayı taşa vurdu. Ee, şimdi on yedi Eylül'de görevinin sona ermesi bekleniyor.
Evet.
Yerine e, bugün basında gördüğüm bazı e, bir e, hocanın e, gelebileceği söyleniyor kulis bilgisi olarak.
Evet.
O da e, tasavvuf alanında uzmanlaşmış bir profesör imiş.
Profesör Doktor Safi Arpadaş.
Ben kendisini tanımıyorum, bilmiyorum ama tasavvuf alanında olması e, düşündürdü birazcık.
Profesör Doktor Safi Arpadaş.
Umarım Mevlana gibi, Yunus gibi tasavvuf ehlidir. Bugünkü kendilerine tasavvuf diyen tarikat cemaat, aslında holdingleşmiş tarikat cemaatlere yakın değildir umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Berrin Sönmez benimle birlikteydi. Uzun bir yayın yaptık. O da sabırla bekledi ama önemli şeyler konuştuğumuzu düşünüyorum. Ee, sağ olunuz, var olunuz değerli hocam. Ee, saygılar, selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, iyi günler, iyi yayınlar. İzleyenlere de teşekkürler ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.